Aşksız ve paramparçaydı yaşam. Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga. Ve sürecek. Yeryüzü, aşkın yüzü oluncaya dek. Aşk demişti yaşamın bütün ustaları aşk ile sevmek bir güzelliği ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde açan badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin sevdiğim o kavga, sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bir inancın yüceliğinde buldum seni bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bin kez budadılar kör pedallarımızı, bin kez kırdılar. Yine çiçekteyiz işte, yine meyvedeyiz. Bin kez korkuya boğdular zamanı, bin kez ölümlediler. Yine doğumdayız işte, yine sevinçteyiz. Bitmedi, daha sürüyor o kavga. Ve sürecek, yeryüzü, aşkın yüzü oluncaya dek. Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün, sulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde. Leylaklar da güler. Bu günlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Şiirler doğacak kıvanda yine duygular yeniden yağacak kıvamda ve yürek imgelerin en ulaşılmaz doruğunda. Ey her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler, ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler, henüz elveda demediler. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü Aşkın yüzü olunca yedik.